Herkese merhaba. Fabrikadan çıktığı günden beri hiç temizlik görmeyen bu motorun ayna gibi nasıl olduğunu gelin birlikte izleyelim. Hazırsanız başlıyoruz. 2021 model Honda Civic'in Luxor marka motor temizleyici ile önce inatçı lekelere karşı gevşemesini sağlayacağız. Bu spreyleme ile yağların çözülmesini, ardından da sprey bir motor temizleyici kullanarak bu yöntemle de daha parlak bir görüntü elde edeceğiz. Burada dikkat edilmesi gereken tek nokta elektronik beyinlere olabildiğince bir sıvı temasının olmamasını sağlamak.
Aslında şimdi
Şimdi sprey yöntemiyle parlatma kısmına geçeceğiz. Grat marka en çok tercih edilen genel markalar seviyesinde bir e-ticaret uygulaması üzerinden tespit etmiştim. Her iki markayla da herhangi bir işbirliğim yoktur. Tamamen kendi araştırmalarım sonucunda aldım ve hep ikisinden de memnun kaldım. Kullanmak isteyenlere tavsiye ederim. Bu temizliği yaptıktan yaklaşık bir hafta sonra videoyu yüklüyorum ve bir haftalık süre içerisinde videonun sonunda gördüğünüz şekliyle aynı haliyle duruyordu. Yani bir hafta içerisinde herhangi bir parlaklığında solma olmadı.
Motorun ilk hali ve son hali karşınızda. Yorumlara düşüncelerinizi belirtmenizi rica ediyorum. Son olarak farların parlatılması işlemini de küçük bir yöntemle denedim. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olmayanların videoyu beğenip abone olmasını rica ediyorum. Hepinize iyi seyirler.